Şehircilikte başlayan bu yeni dönemle birlikte artık hayat bizler için daha da kolaylaşıyor. Tekrar söylediğim gibi dünyada da bunun pek çok örneklerini görmek mümkün. Şu anda yanımızda Sampaş Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Karakaya var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, öncelikle şunu sormak istiyoruz. Zirveden ne gibi sonuçlar aldık? Sizce verimli mi?
Zirve geçen yıl yapıldığında da bana göre verimliydi. Bu yıl daha verimli olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki yıllar daha da verimli olacak. Bu tip çalışmalardan komprime sonuçlar beklememelisiniz. Yani böyle bir tablet gibi sıkıştırılmış yutarsanız sizi iyileştirecek çözümler çıkmaz. Bu tip zirveler insanlara bilinç getirmek içindir. İnsanların bir konuya dikkatlerini çekmek içindir. E, dolayısıyla daha makro seviyede konuşulur her şey. Orada bir takım fişekler patlatılır. İnsanlar e, dikkatlerinin çekildiği konuda bir algı yönetimiyle karşı karşıya bırakılırlar. Ve sonuçta e, o düşünce sistematiği üzerinde taraflar oluşur. Bunlar e, bütün bu sivil hareketler için çok e, olması gereken e, süreçlerdir. Bu anlamda zirveyi değerlendirdiğimizde bir kere e, dünya kavramının yanına yerleştirilmiş Dünya Akıllı Kentler Zirvesi gibi bir metodolojik tanımlamayla sunulmuş bir hareketin İstanbul'da yapılmasından ötürü mutluluk duymak gerekir. İstanbul e, şu anda bir pırlanta gibi bütün dünya için çok dikkat çeken bir alanı ifade ediyor. İstanbul'un böyle bir yapıda olmasını, böyle bir zirveyle ve bunun gibi diğer yaklaşımlarla desteklemek İstanbul'un pazarlanması için çok önemli bir hareket olacaktır. Tabii burada konuşulan temel kavramlardan birisi akıl. Akıl esasen tek başına e, rasyonalizasyon, yani tek başına yönetim açısından alırsanız akıllı rasyonalizasyon diye ifade edersiniz. Akıl yaşam için çok önemli bir kavram. Çünkü e, biz bilmeyiz ama insanlar irrasyoneldir, yani akıl dışıdır. Dolayısıyla böyle zaman zaman onlara akılla alakalı bir şeyleri hatırlatmak da gerekir. Kentlerin akıllanması çok önemli çünkü doğumdan ölüme kadar bütün proseslerin yaşandığı süreç alanları kentlerde oluşur. Kentler bütün sorunlar yumağı gibi görülebilir ama aynı zamanda fırsatların da potansiyelidir. Nasıl ayıracaksınız? Bu tip toplantılarla ayıracaksınız. Konuları seçeceksiniz, enerji diyeceksiniz, sosyal yaşam diyeceksiniz, kent ekonomileri diyeceksiniz. Challenger bir yapıya kavuşmak, yani dünya içi rekabetçi olmak ne demek, ne anlama geliyor? Bir mark kendisini, bir şehir kendisini nasıl markalaştırabilir? Bütün bunları tartışmaya başladığınızda birileri E, gerilemenin kader olmadığını anlayacak. Yaşamı daha farklı yaşayabileceklerine ilişkin e, uyarılar ve algılar alacaklar. Bu tip toplantıların dünya ölçeğinde bakıldığında evrensel değeri budur, yarattığı değer budur. E, burada dün ben de konuşmacılardan birisiydim. Ayrıca bütün dünyanın artık interaktif bir yapıya dönüştüğünü, yani özellikle bilişim ve iletişim teknolojilerinin bu kadar yaygınlaşmasından sonra, internet teknolojilerinin günlük hayatımızı abluka etmesinden sonra dünyanın bir köy kadar küçüldüğünü kabul etmemiz lazım. Onun için artık canım burada çok mutluyuz, etrafımızda hiç kimse de yok, bizi kimse görmüyor diyemeyiz. Çünkü hep birileri bizi gözetliyor. Onun için gözetlendiğimizde kötü yakalanmamak gerekiyor. Çağdaş, uygar, denetlenebilen, paylaşılabilen, değerlendirilebilen şehirler yaratmak gerekiyor. Çünkü artık bunlar da ölçülmeye başlandı. Dünyanın en akıllı şehri hangisi? Viyana diyorsunuz. Dünyanın en yaşanabilir şehri hangisi? Vancouver diyorsunuz. Dünyadaki en iyi demokratik uygulamalar hangi şehirde? New York'ta diyorsunuz. Artık bunların içerisine dünyanın en akıllı şehri, yani birinci, ikinci de olmasa İstanbul demeyi çok istiyorsunuz.
Efendim aslında tam da onu soracaktım ben. Avrupa kriterlerini değerlendirdiğiniz zaman, oradaki şehirleri göz önüne aldığınız zaman İstanbul sizce akıllı bir şehir mi, ne durum?
İstanbul akıllanmaya çalışan bir şehir şu anda. Çünkü aklı şöyle anlamanız lazım. Bunlar sadece e, yaşamın çeşitli alanlarını mekanize eden bilgisayar programlarının varlığıyla ölçülmüyor. Yani gidelim dışarıdan satın alalım. Neyle alakalı? Trafikte alalım. Kim en iyisini yazmış? İşte alalım. Kim en iyi yönetim programı yazmış? New York Belediyesi yazmış. Ne yazmış? İşte Oracle firmasına Key Management diye bir şey yazdırmış. Ya biz de getirelim koyalım. Öyle yaptığınızda akıllanmıyorsunuz. Viyana en akıllı şehir. Neden en akıllı biliyor musunuz? Viyana tüm uygulamalarını vatandaşla paylaşıyor ve geri besleme alıyor. Ama o kadar dinamik ve o kadar otomatik bir şekilde alıyor ki hangi uygulamayı devreye alırsa alsın yurttaşlara soruyor. Mutlu musunuz? İyi mi? Sizin hayatınızı kolaylaştırıyor mu? Üretimde daha rentable bir sonuç elde edebiliyor musunuz? Sosyal yaşamda aradıklarınızı bulabiliyor musunuz? Vergilerinizi öderken hiç bize gelmeden herhangi bir yerden verginizi ödemek sizin için bir anlam ifade ediyor mu? Biz size otobüslerin hangi saatte, hangi dakikada, hangi saniyede otobüs duraklarına geleceğini gösteriyoruz. Siz onları kullanıyor musunuz? Bütün bu geri beslemeler de yaşandığı için Viyana en akıllı kent. Ben bu konunun e, uzmanlarından birisi olduğumu söyleyebilirim. Bu anlamda İstanbul tam akıllanmadı daha.
Akıllanıyor. Ne demek? Artık siz bundan üç beş sene önce trafikle karşılaştığınızda, trafikte bir sorunla karşılaştığınızda Allah kahretsin ben şimdi herhalde ulaşamayacağım dediğinizde yapacak hiçbir şeyiniz yoktu. Şimdi mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin trafik programının tuşuna basıyorsunuz. Size seçeneklerin hepsini, seçeneklerinizin hepsini önünüze getirip koyabiliyor. Çok sayıda uygulama var İstanbul'un yapmaya başladığı. Onlar açısından iyi. Yurttaş dönüşleri açısından çok iyi değil. Yani bu frekansların, bu çağrı butonlarının, bu kullanım butonlarının bugünkünden birkaç kat daha fazla kullanılmaya başlanması lazım. Bu da ne, e, ne, neyi istiyor? Bir kere bilgisayar okur, okur yazarlığının bugünkü gibi yüzde elli dört elli beşlerde değil, yüzde doksanlarda olmasını sağlamak lazım. Nasıl? Bizim kuşağı yok ederseniz. Yani bizim gibi yaşlılar artık kendi nesillerini tüketip yerimizi sizlere bıraktığımız zaman. Çünkü bu Y kuşağı da Z kuşağı da bunun dışında yaşayamıyor. Biz de bir cep telefonunu nasıl kullanabiliriz diye kaygılanıyoruz. Acaba o tuşa mı basmalıydık, bu tuşa mı basmalıydık diye. Ben öyle değilim de. Ama benim yaşımdakilerin çoğu öyle. Bu bir nesil meselesi sonuçta. İnşallah çok yakın bir zamanda, birkaç yıl içerisinde e, bu iş düzelecek. Neden biliyor musunuz? Bu tip uygulamalarda önemli olan start point'tir. Yani başlangıç noktasıdır. Hani bir uçağın take-off noktası diye bir kuram var e, e, şeyde, ekonomide. Take-off noktası zor bir noktadır. Uçağın tekerleklerinin tam pistten ayrıldığı ana biz take-off anı deriz. Neden biliyor musunuz? Uçak o anda sarf edebileceği en yüksek gücü sarf eder. Tırmanmaya başlar, gücü daha azaltır. Havada yerle paralel hale geldiğinde otomatik pilota bağlanır ve çok küçük bir enerjiyle gider. Şimdi biz bu alanda Türkiye olarak take-off'tan yukarı çıktık. Şimdi tırmanıyoruz. Eğer paralel bir noktaya getirebilirsek işi, bu da muhtemelen iki bin yirmiye kadar bir süreci ifade ediyor. Siz korkmayın, çok gençsiniz. Siz ne kadar bir adamla konuşmuştum, yaşlı bir adamla, öyle söylemişti dersiniz. Ee, Türkiye bunu yakaladığında çok önemli bir kırılım olacak. Sözlerimin sonunda bu olsun. Türkiye bilgi toplumuna geçiş sürecinde önemli bir şans yakalayacak. Ne demek istiyorum? Bu çok hayati bir şey söylediğim. Dijital uçurum diye bir kavram var. Milenyumdan beri, yani bu yirminci yüzyılın son on yılından bugüne kadar bu kavram bütün hayatı allak bullak eden bir kavram. Milenyum çağı, yani bilgisayar çağı, yani haberleşme çağı, networklerin efendi olduğu çağ. Türkiye öyle bir ayrımda ki ya bu çıtayı aşacak Dijital uçurum dediğimiz olgunun, bir sanal olgu bu, üstünde kalacak ya uçurumun dibine düşecek. Türkiye için benim önermem, Türkiye bu uçurumun üstünde kalacak. Bu ne anlama gelecek? Bilgi toplumuna geçiş anlamına gelecek. Peki bu ne anlama gelecek? Dünyanın efendi ülkelerinden birisi olmak anlamına gelecek. Dijital uçurumun üstündekiler, dijital uçurumun altındakileri yönetmeye başlayacaklar. Artık sanayi devrimi, efendim işte endüstriyel bir takım gelişmeler, şunlar bunlar artık e, <clears throat> kalkınmışlıkta bir ayıraç ifade etmiyor. Bir ülke bilgiyi ne kadar yoğun kullanabiliyorsa, yani bilgi çağına geçme konusunda ne kadar e, aşama gösterebilmişse, biz o ülkeye evet gelişmiştir ya da geliştirmektedir ya da çok gelişmiştir diye bir takım kavramlarla ifade ediyoruz. İskandinav ülkeleri bu anlamda dünyanın en gelişmiş ülkeleri. Amerika biraz onların altında. Bakın hep total değerler itibariyle konuşuyorum. İnşallah Türkiye'de yakında yani <coughs> birinci olmasın ama bir kategorizasyon yapıldığında ilk onda yer alsın. Orada ilk onda yer alırsa dünyanın ekonomide de ilk on ülkesinden birisi olur.
Çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.